Başınız sağ olsun.
Selam arkadaşlar. Demirhanlı konağına geldiğinden beri Afife tarafından dışlanan Hira'nın hüzünlü hikayesi ikinci sezon devam edecek. Orhun'a takıntılı bir şekilde aşık olan Eda ve para avcısı Perihan'ın Hira başına bela olması devam edecek. Hira ile Orhun için her şey yoluna girdi. Güzel çiftimiz ilk kez bu kadar mutlu oldular. İzleyici için bu güzel bir gelişme oldu. Ama senariste göre dizinin böyle bir final yapması hiç iyi olmayacaktı. Dizinin ikinci sezona heyecanlı başlaması için bir kaos ortamı gerekiyordu. Senarist bu yüzden bir kaza yaşanmasına karar verdi. Yaşanan kaza her şeyi alt üst etti. Orhun can yoldaşı Hira'nın hayatla savaşını acı içinde izledi. Orhun ilk kez istediği hayat arkadaşını bulmuştu ve sevdiği kadını kaybetmek istemiyordu. Bu yüzden Hira'nın yanından ayrılmaya niyeti yok. Bu durum Afife'nin planlarını bozacak. Afife'nin Hira'dan kurtulma planı asla bitmeyecek. Afife, Hira'yı gelini olarak kabul etmiş gibi görünecek. Çünkü Afife, Demirhanlı soyunun devamı için Orhun'a ihtiyacı var. Ama Hira'dan torunu olması düşüncesi onu bir canavara dönüştürebilecek durumda. Orhun'un bayılması ile Afife'nin Hira'dan kurtulma planı devreye girecek. Hira kazanın etkisiyle uzun süre kendine gelemeyecek. Afife'nin doktor ile anlaşma ihtimali yüksek. Hira'yı morga kaldırarak Orhun'u Hira'nın öldüğüne ikna edecek. Daha sonra Hira'yı Orhun'dan uzak tutma planı devam edecek. Hira'nın hafıza kaybı ihtimali de var. Hira'nın ölmesi Orhun'un kalbinin ölmesi demek. Hira ölürse Orhun uzun bir süre hayata küsecek. Hira elbette ölmeyecek. Hira'nın diziden ayrılması dizinin sonu demek. Çünkü çoğu izleyici diziyi Hira'nın etkili hikayesi ve çektiği acılara son bulması için izliyor.
Hira çok acı çekti. Çok kötülük gördü. Kötüler cezalarını çekmeden Hira'nın ölme ihtimali izleyiciyi hem çok üzecek hem de çok kızdıracak. Hira daha gerçek ailesini de bulmadı. O yüzden Hira yaşamaya devam edecek. Hira'nın parmağını oynatması ile senarist Hira'nın ölmediğinin ipucunu vermiş oldu. Umarım Hira'nın morg sahnesi Orhun'un rüyasıdır. Ve Eda da diziden ayrılır, kötülükler biter. Sizler de değerli düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.